Münafığın e, çok kapsamlı böyle karmaşık bir ruh hali vardır. İblise çok benzer. Şeytandan tam ve örtüşür. Yani bir sapık ruhu açısından çok benzer. E, münafık intihara eğilimlidir. Cinayete eğilimlidir. Sapıklığa eğilimlidir. Kahpeliğe eğilimlidir. İtliğe, çakallığa eğilimlidir. Başka özellikleri sayacağım da şimdi terbiye müsaade etmiyor.
Estağfurullah.
İnşallah.
Yani klasik var ya hani halk arasında bilinen.
Evet.
İnşallah.
Bütün vasıflar üstünde vardır.
İnşallah.
Yani ruhunda vardır tamamı yani.
İnşallah hocam, evet.
Öyle bir yapıdır. Bakın nur gibi peygamberimizi beğenmiyor. Alçak. Nur gibi mescidi beğenmiyor. Biz yeni mescit açtık diyor. Gelin oraya gelin. Orada da kendi hocaları var. Kendi kafalarına göre bunaklardan oluşmuş. Dinsiz, imansız böyle müşrik.
Evet.
Ebu Cehil ödüyor paralarını. O devrin kahpeleri Ebu Leheb ödüyor. Orada bak diyor burada asıl din burada yaşanıyor diyor. Şimdi bunlara ne yapılır? Ben biliyorum ne yapılır da.
İnşallah hocam.
<laughs>
<laughs> Evet.
İnşallah.
İnşallah.
Elhamdülillah.
Mal, e, mülk ve servette çoklukla övünmek sizi tutkuyla oyalayıp kendinizden geçirdi. Öyle ki bu mezarı ziyaretinize, kabre gidişinize, ölümünüze kadar sürdü.
Münafık işte para pul neredeyse oraya çöker. Halbuki o da onun mezarıdır. Yediği bela olur. Hastalığa sebep olur.
Evet.
Girdiği evin pis kokusu, onun bilmediği pis bir koku vardır, şeytani koku.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
O da ona bir beladır.
Elhamdülillah.
Evet.
İnşallah.
Münafık suratı ateştir, yakar insanın suratını. Münafık suratına tahammül en azap, azap verici olanlardan birisidir.
İnşallah.
Münafık münafığın yüzüne baka baka yanar, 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 simsiyah olurlar.
Evet.
Maşallah.
En büyük azaplardan yani münafığın çünkü yüzünden yayılan pis elektrik kavurur adeta.
Evet.
Maşallah.
Elini yüzünü perişan eder. Ya pislik yayılır onlarda. Müminde nur yayılır. Münafığın pis bir elektriği vardır. Yani nasıl böyle ultraviyole falan insanı yakıyor fazla kaldın mı? Münafık da öyle böyle zararlı ışık yayar.
Evet hocam, inşallah.
Ve yakar, etrafından yakar. Onun için bakın münafıklara bakın. E, münafık tinetlere bakın. Bir pislik çöker. Çok sağlıksız ve pislik bir havaya bürünürler. Gülse de ağlamaya benzer onun gülmesi. Sahte gülümüştür.
Elhamdülillah.
Oyun oynar. Neşe oyunu oynar. Münafık gece gündüz içinden ağlar. Bu bilinmez.
İnşallah.
Evet hocam, inşallah.
Allah diyor ki ayeti bak. Az gülsünler, çok ağlasınlar diyor.
Maşallah.
Allah gece gündüz ağlatır.
Elhamdülillah.
Gülerken ağlar.
Elhamdülillah.
Ciddiyken ağlar. Yemek yerken ağlar. İçin için ağlar münafık. Kurtulamaz ondan.
İnşallah hocam.
Maşallah.
Müslüman da sinirli halinde güler.
İnşallah.
Ciddiyken yine güler. Gülerken yine güler.
Maşallah.
İnşallah hocam.
Hep neşelidir.
Maşallah.
İnşallah.
Müslümanın özelliğidir bu.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Vasfı.